Çok ilginç bir şey gördüm. Yani Shell burası. Pompaları kilitliyorlar gece. Baksana. Kilitli kapakları var. Geceleri büyük ihtimal kilitliyorlar. İlginç değil mi? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bence bayağı ilginç. Nasıl yapıyorlar ya acaba? Boruları falan alıp kesip ağzıyla çekiyorlar mı falan? <laughs> Öyle bir şey. Evet, güzel Bella Vista. Peki neden fazla insan yok? Pazar bunlar yatış herhalde ya. Ya da daha elit yerlerde takılıyorlar. Burası biraz elit değil yani. <laughs> Bayağı şey gibi duruyor. Hırsızı çalmışlar gibi duruyor. <laughs> Hırsız varmış, onu çalmışlar. Bak burada da kapak var. İşte benzin fiyatları da 1,5 dolar falan. Benzini olan ülke normal. İşte 851 dolar desen 12, 13, 12. Öyle. Yani 1200. Dolaplar kilitleniyor. Güzel. Lubrax. O nehri geçerken boylu boyunca görüyorsunuz. Böyle evsizlerin çadırları var. Ağaçlar çok ilginç değil mi ya? Kökleri. Evsizlerin evleri. Bir abla sümkürüyordu, uzak kaldı biraz. Onlar da yeni uyanıyor galiba. Akşamdan kalmalar ki böyle gürültülü. Yani bilmiyorum ya, adam penceresi var lan. Bu şu mu acaba? Bir şeyler yapıyor. Bu şekilde Brezilya gibi burası. Bayağı komşuluk falan var ya. Abla yan çadırdan geldi buraya girdi. Barbekü şeyleri var. Mutfakları var. Çiçek falan dizmiş. Bayağı çadır yani. Bu şekilde yaşıyorlar. Ama bu yaşamın en kötü yanı şu arabaların gürültüsü. Yani ben de yaşadım, oradan biliyorum. <laughs> Arabalar uyutmuyor ya, kafayı yiyorsun. O kadar yorgun uyanıyorsun ki çok kötü yani. Ama alışmışlar bak, bir tane o da abla. Çıplak böyle bacakları açık, göbeği falan açık bir abla. Yatıyor orada baya. Bunlar çoğunluğu kadın mı ya? Uyuşturucu falan mı acaba? Yatak bulmuş, atmış, çadırla kapatmış. Öyle yatıyor. İlginç. Bak burası da bir üniversite, San Sebastian Üniversitesi. Evet, burası Bella Vista diye geçiyor ve bir sürü satış yapan abiler, ablalar var. Aynı zamanda burası San Cristobal, yani Hazreti İsa tepesine çıkan yol. İleride tren, otobüs bir şeyler var. Ya da yürüyüş yapabiliyorsun bir saat. Bu insanların çoğu oraya gitmek için sanırım bu yoldan geçiyorlar ve oraya çıkıyorlar.
Burası şeymiş ya, gece insanların takıldığı, alkollü, biraz böyle akaretler tarzı bir yer. Daha salaş tabii. Ama tatlı. Latin Amerika'da böyle yerler güzel oluyor. Çay, çorba, bira. Bira falan ucuz zaten. Su içer gibi içiyorlar yemeğin yanında. Bir iki bira zaten gündelik güzel oluyor. Eğleniyorlar, takılıyorlar. Hayat böyle Latin Amerika'da. Güzel. Buraya otobüs sırası dizmişler. Finiküler var. Bir de teleferik var. Hepsini kapsayan bir bilet var. 10 dolar. İn çık istediğine binip şey yapabiliyorsun bütün gün boyunca. Sadece ben otobüse gidip geleceğim dersen 5 dolar. Bu turistler için, yerliler için daha da pahalı. Yerliler için daha ucuz. Şu otobüs sanıyorum. Parka çıkan, bu da yürüme yolu. Yürüme yolundan biz gidiyoruz böyle. Otobüsümüz bu. Yürüyeyim dedim ya. Suyum da var, karnım da tok, enerjim de var, gençliğim var. Hadi gidelim. 106 yıl olmuş burası da. 106 yıllık park. Evet, yolculuğumuz başladı. Hazreti İsa'ya doğru çıkıyoruz. San Cristobal. Hava sıcak, yanıyor. Tişörtümüzü şapka yapıyoruz o yüzden. Tişört uçacak birazdan. Tişörtsüz kalacağım. Bu arada herkes çıplak benim gibi, yani bu normal bir şey. <coughs> O yüzden ben de çıplak. Kondisyonum var ya, deli dehşet. Canavar gibiyim. Benden önce başlayanların hepsini geçtim. Ve üzerine gülümsedim. Vay be. En tepeden daha güzel gözükecek. Devam. Agaveler. Mavi agaveler. Son 20 dakika falan. Toplam bir saat sürüyor. 57 dakika falan. Az bir şey kaldı. Gidiyoruz. Az kaldı. Şurası. San Cristobal diyorlardı ama sanki Santa Lucia mı? Bir şey de vardı. Neyse, öğreneceğiz. Belki tepenin adıyla heykelin adı farklıdır. Güzel. Güzel. Şili Santiago. Evet, teleferik arkadan geçiyor. Bisikletiyle gelen var, yürüyen var.
Genelde %10 bir çıplak benim gibi. Baba oğul bak. Bak buranın şu şeyi meşhur. Mote con huesillo dediği. Kuru şeymiş, şeftaliymiş küçük yavru. Onu koyuyorlar. Biraz altına mısır ekliyorlar galiba. Ondan sonra içiliyor. Gayet tatlı, lezzetli. Şili'ye has bir şey. Şu an herkes onu içiyor burada. <clears throat> Sanırım biranın bira olmadan önceki o hali artı şeftali, biraz tatlımsı, o tarz bir şey. Böyle. Geldik, burası güzel. Abla ölmüş. İnsanlar yorgun. Bu şekilde. Bu da teleferik sırası. İnsanlar böyle burada. Az daha çıkacağız, az kaldı. Bitti sayılır. Tarihi 1854. Deus del Papa Pio diye bir adam fikri vermiş, çizmişler. 50 yıl sonrasında 1903'te başlamışlar. Önce kafası bitmiş, vücudu bitmiş. Kafa vücut ayrı yerleştirmişler. En son günümüze gelmiş. Ama dediğim gibi Hazreti İsa değil bu şey. Santuario. San Cristobal dedi. Virgin. Maria galiba. Meryem Ana. Sanıyorum. Çünkü bakire falan yazıyor. Ve bir kilise şarkıları, haçlar karşılıyor sizi direkt. Tepede de Meryem Ana. Şurada bir kilise ufak. İsa'nın doğumu yine anlatılıyor. Samanlık, melekler, millet. Böyle bir şenlik tepede. Heykel bu. Genelde İsa'yı gördüm. İlk defa Meryem Ana'nın heykelini gördüm. Buenas. Ah, sí. Tişört giy lütfen dedi. Kibar. Saygıdan tabii tişört giy diyorlar. Sıcak mıcak ama giyiyorsun. Bunlar mezarlık. 2014'te ölen falan. Hazreti İsa.
Yine mezarlar. 2010. Bunlar baya değerli insanlar olmalılar ki buraya isimleri çakılmış. Sonra anime karakteri koymuşlar ya. 2010. 1960, 2010. 2009, 2014. 14'ten sonra görmedim. Burası böyle. Buranın manzarası meşhur. Bütün Santiago ayağının altında. Yine tabii Şili, Santiago ne kadar yeşillendirilse de kurak, çöl. Görüyorsunuz hemen önümde kaktüs var. Şu arkalar bayağı yani ağaçsız dağlar mı diyeyim, tepeler mi diyeyim ne. Şurada da bir haç var. Kafam yanıyor şu an, o kadar sıcak. Kışın buraya kar mar yağıyor mu? Bence yağmıyordur. Yani şey, iklim böyle bir <laughs> Elazığ gibi diyeceğim yine. En çok Elazığ bildiğim için. Anne tarafı. Hakikaten öyle yani, kurak. Ama demek ki isteyince ağaç da ekiliyormuş, park da yapılıyormuş, bakımı da yapılıyormuş. Güzelleştiriliyormuş da. Yani dünyanın her yeri cennet. <laughs> Hadi gidelim. Böyleyiz. Meryem açmış kollarını. Şehre bakıyor. Genelde İsa açar bakar. Niye burada Meryem acaba? Son merdivenler. Meryem'in ayaklarının altındayız. Ama ücretsiz yani. Emek verince karşılığını veriyorlar. Sessizlik yazmışlar. Kaya ne iş? İnsanlar böyle oturuyor, manzarayı izliyor. Hoş. Yorucuydu ama güzeldi. Santiago manzarası bu şekilde. Böyle. Güzel, dinlendirici müzik. Serin, gölge esiyor. Mükemmel. Güzeldi. Burası da mum. Adak. Üf, deli mum kokuyor. Ne yapıyorlar? İnsanlar ailelerinin kayıplarının fotoğraflarını koymuşlar. Takı asmışlar.
Böyle mum yakıyorlar. Takılarla birlikte sevdiklerinin fotoğraflarını koyuyorlar. Oyuncaklarını falan. Güzel. Anılarına. Ölmüşlerinin ruhlarına. Şili bu arada İspanyolca konuşuyor. Dini Hristiyan. Belli bir dönem tabii İnka kültürü, diğer Pre-Kolombiyan kültür varmış. İspanyol sömürgesiyle birlikte onlar da gitmiş. Bir yerler niye kaygan lan? Muma bastım diye mi? Neyse, buradan iniyoruz. Manzaramız güzeldi. Müzik huzur verici. Eğlenceli. Dönüş yolu başlasın. Bu da kilisesi gayet sade, güzel. Sonradan yapıldığı için ve şaşalı eski kiliselerden değil. Tatlı yani. Bu şekilde. Burada müritler. Çıkalım. İnerken de her köşeye böyle haç koymuşlar. Şurada bir tane. Şurada, şurada bayağı 7-8 tane haç var. Üzerlerinde de farklı farklı çizimler var. Güzel. İniş yolu başlasın. Evet, Santiago manzarası da böyle şekilde. Bu şekilde. Bir nehiri var, kurumuş. Yüksek yüksek binalar. Güzel. Bir tane hatta en yüksek binası var. Şuydu galiba ya. Latin Amerika'nın en yüksek binası diye geçiyor. Ona hemen bakayım sizin için. Büyük ihtimal o. Yani Latin Amerika'nın. Köpecik ne oldu? <laughs> Öyle bir geldik. İlginç bir şey aslında. Biraz bulgurundan biraz da suyundan koyuyorlar. Böyle servis ediyorlar. Bakalım tadı nasıl? Gracias.
Tatlı, ferah, güzel. Çok iyi. Evet, böyle gözüküyor. Jugo de Huesillo diye bir şey. Huesillo sanırım şeftali veya bulgur. Ya içi bildiğim bulgur. Çok ilginç bir şey. Çok böyle ferah, tatlı, şeftali tatlılığı, şeker. Bayağı komposto ama bulgur ne alaka onu anlamadım. Çok iyi, lezzetli. Bu da etli peynirli empanadamız. Empanada meşhur biliyorsunuz. Soğanlı. Bayağı güzel. Şili'de empanada lezzetliymiş, duymuştum. Çok iyi. Burası böyle 5 dolar sanırım. Ama aç. İçinde de <clears throat> şeftali diyorlar ama nektar mı acaba bilemem. Kurutulmuş. İlginç, bulgur ve şeftali. Bu arada bulgur değil sanırım. Dövme bu. Biz ona dövme diyoruz. İri, bayağı iri bir bulgur gibi diyeyim. Dövme. Şeftalisi de güzel. Çekirdekli, direkt kabuğunu soyup atmışlar öyle. Çok iyi. Ben bunu sevdim ya, lezzetli. Sağlıklı da. Şeftali, komposto, arpa, dövme. Güzel. Evet, karnımızı doyurduk. Dönüş yolu. Soyunduk, sıcak. Çünkü her yerim amele yanıyor. Kolum. Buradan eşitlemem lazım yanıkları. Buradan çıplak ilerliyoruz biraz. Bu arada o en yüksek bina dediğim oymuş. Latin Amerika'nın en yüksek binası arkada kaldı. Gran Torre diye geçiyor yani. Büyük kule. Tower, Torre. İspanyolca. Grand, Grande. Böyle. Şey içine indim bak, adamlar daha yeni yapmış. Filistin için. Özgür Filistin. Free Palestine bro. Güzel. Bir kız, bir tane de çocuk. You can pass, that's fine. Thank you. Kızlar benim için durdu da. Aa, otobüs şemsiyeye çarptı, dağıttı vallahi masayı yani. Nasıl oldu la o iş?
Kapıya mı sıkıştı şey demiri? Vay be. Sakat ha. Sandalyeyi falan fırlatmış yani. Ya masa boştu Allah'tan, kimseye bir şey olmamış. Kaza. Geliyorum demiyor. Oo, ot serbest galiba ha. Bunlar şeyi satıyor. Otlu si. <laughs> Otlu kek satıyorlar. Magic Brownie diye geçiyor. Vay be, ot serbestmiş. İlginç. Evet, bu da Santiago metrosu. Metro her yere gidiliyor. Metroya da binelim. Metro da böyle. Her hat birbirine bağlı. Çok rahat bir şekilde ulaşım sağlanıyor. Şarjım bitecek, gösteremeyeceğim ama son kez şunu göstereyim. Kırmızı hat şöyle gidiyor. Turuncu falan. Şehrin her yerine dağılan bir metro var. Güzel. Ve fiyatı 1 dolardan az. 70 cent falan. Evet, kart 2 dolar. Şöyle okutturup geçiyoruz. Güzel. Metro da bu. Böyle. Güzel. Gayet modern, hızlı, gelişmiş bir şehir. Bak o kule de bu. Dibine geldik. Evet, günü böylelikle bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, burada da Filistin. Bayağı çizim yapmışlar Filistin'le alakalı. Bak hala direksiyon kilitliyorlar. Şurası evsizlerin kendilerine ev yaptıkları bir ev, kuş çıktı. <laughs> Bu şekilde yaşıyorlar burada. Evet, burası da Şili'nin zengin ortamı. Plazalar, çalışanlar, yaşayanlar, evler havuzlu, insanların giyimi kuşamı. Zengin yani, ortam acayip zengin burada. Bu Şili'nin özel yemeklerinden biri. Completos diye geçiyor. Bayağı soslu sandviç ama İtalyan usulü diyorlar. Şu yeşil salata sosu var. Bakalım. Yani çok böyle kesin ye kesin ye diyorlardı. Lezzetli. Bir de böyle getir mi? Get it. Aa, okey. Getir anladım ben.
Böyle bir şey. Kombolar var işte, bir kola bir şey bilmem ne. Ben düz aldım kolasız. Bir de su aldım. 3600 mü tuttu? Yani 4 dolar falan mı yapıyor? 4'ten fazla mı yapıyor? 90. 4 dolar de. Şöyle bir 25 sentim falan mı eksikti, öyle bir şey. Bozuğumuz yok dedi. Dedim bende de şey var. Çok para var ya, büyük para var. Ha, tamam o zaman 200 eksik ver dedi. Yani şöyle bir yerde 25 sent az aldı. Yani aramadı o parayı. Güzel. Zengin hoşgörülüler ya. Ve yardımcı oluyorlar. Böyle gülümsüyorlar falan, böyle çok iyiler. Kompletos. Niye kompletos acaba? Direkt soslu sandviç. Güzel. <laughs> Buralar çok güzelmiş ya. Arkada bak dağ manzarası. Binalar büyük büyük. Martılar. Lime. <laughs> Burada limon. <laughs> Lime. İnsanlar böyle spordan geliyor herkes. Plazalar, çalışanlar, edenler. Çok tatlı. Lime lime, hepsi lime. Bisiklet de var. Lime'nin moda aynen. Burada lime. Martı değil lime. Ya insanlar çok modern, çok tatlı, hoş. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle en sevdiğim And Dağları suyunu içip otobüs terminaline gidiyorum yürüyerek. Bu bölgede bir tane var. Oradan 10 saatlik bir otobüs Pucón diye volkanik bir şehre gidiyorum. Köye diyeyim, küçük bir yer. Orası çok güzelmiş. Orada bir gün kalacağım. Ondan sonra Patagonya maceramız başlayacak. Hadi bakalım. Bir de bu Banka Santander var. Böyle bankalarının yanına fazladan yer alıp orayı kafeye çeviriyor ve tatlı yani. Work Cafe diye geçiyor. Sen içeride kahveni alıyorsun. Çalışıyorsun. 5'te 6'da kapanıyor ama erken kapanıyor. Güzel. Ve ATM var dibinde. Yani insanlar ATM'ye geliyor para çekmek için. Ola. <laughs> İnsanlar ATM'ye geliyor para çekmek için. Sen orada masa başı bilgisayarına takılıyorsun. Öyle bir durum var burada. Ah, hola amigo.
¿Cómo está?
Bien, tú?
Bien, todo bien, gracias, hermanito. ¿Cómo es su nombre?
Oz, ¿y tú?
Os, Jorge, Jonathan.
Sí. Mucho gusto.
Igualmente, ¿dónde lo vemos?
<laughs> Ah, soy turco.
¿Dónde viene? Turco.
Sí. <laughs>
¿Algún día va a tener su plata?
Hasta luego. <laughs> Sí?
Tatlılar. İnsanlar böyle işte, tatlı, cana yakın. Güzel, eğlenceli. Yani işlerini yaparken eğlenmeyi biliyorlar. Öyle bunalıp sıkılmıyorlar. Baksana adam merdiven taşıyor. Ne kadar hoş sohbet. Tatlı. Abi adamların yaptığı otobüs durağına bakar mısın? Camdan böyle kapalı bir yer yapmışlar. İki tane koltuk atmışlar. Aa, otobüs de geldi. Ama bu o değil galiba. İçecek falan Pringles bir şeyler koymuşlar lan. He, satıyor kız. İşte bunların tuvaleti vardır umuyorum. Otobüs de bu. Ama bu değil. Bu erken olan daha var herhalde birkaç. Aşırı güvenli. Ya öyle böyle değil. İnsanlar koşuyor. Binalar tatlı. İnsanlar tatlı, iyiler. Sadece otobüs o cam mekan yerde çalışan abi kötüydü. Kötü abi. Tuvalet yok mu dedim burada. Yok dedi. Dedim nasıl yok ya? Nereye yapıyorsunuz? Yapmıyoruz dedi. Bayağı tersledi yani. <laughs> Neyse devam. Evet, otobüsümüz geldi, iki katlı. Güzel. Burası otobüs durağı. Cam mekan. Tatlı bir yer. Binelim ya.
Caballero 25 minutos.
25 sí.
Ah, pero deme un segundo. 25. Sergio Buscano, 22, 25. El 8, enero. ¿Por qué no está acá? Tampoco.
Burası güzel. 29. Burası mükemmel. Yatış.